Hepinize merhaba arkadaşlar. MaçVakti kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Burak var, Yaşar var, Onur yok. Onur çalışıyor. Onur'un yarın ağlamalarını izleriz artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi bugün arkadaşlar bizi ne bekliyor? Bu konuya gelmeden önce hemen kanalı bir beğendin. Bir abone oldun, bir like'ladın güzel kardeşim, Beşiktaşlı kardeşim, Galatasaraylı kardeşim, Fenerli kardeşlerim yorumlara doluştunuz. Şampiyon kim olur? Beşiktaş. Bunun lamıcımı yok. Koyacağız geçeceğiz.
Aynen aynen aynen.
Koyacağız geçeceğiz.
Aynen.
Koyacağız geçeceğiz. Şimdi bugün skor tahminlerini hemen kısa kısa sizlerden alayım arkadaşlar. Maça geçelim.
Arkadaşlar ben Antalya e, altı buçuk üst, Beşiktaş sıfır diyorum.
Ne diyorsun oğlum sen? Sen dalga mı geçiyorsun? Üç tane yiyenler konuşmasın.
Ya vallahi yeter ya. Beşiktaş herkese saplıyor ya.
Üç tane yiyen.
Yeter ya.
Evet sapla sapla.
Böyle bir şey olamaz ya.
Yaşar sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Arkadaşlar e, benim skor tahminim e, Beşiktaş üç bir alacak diye düşünüyorum. Ve şöyle de bir şey var. Hala Beşiktaş'ın zor da olsa bir ihtimal şampiyonluk yarışında hani e, ihtimali var yani kısacası. O yüzden de şampiyon Beşiktaş abi.
Yalnız yazıklar olsun, Beşiktaş'ın golü yiyeceğini düşündünüz bugün.
Icardi baktı, bu sapladı.
Abu sapladı, abu sapladı, abu sapladı.
Hala hissediyorum, hala hissediyorum.
Abu'nun sapladığı suratlara bakabilirsiniz. Link şuralarda bir yerde olması lazım.
Abu'nun sapladığı Galatasaraylı suratı. Aha hemen şurada.
Evet. Abu, Abu Çakar. Bugün Beşiktaş üç sıfır kazanır, lamıcım yok. Arkadaşlar bizi MaçVakti adıyla Instagram ve TikTok'ta takip de edebilirsiniz. Sizi Instagram ve TikTok'a da bekliyoruz. Orada da kısa kısa paylaşımlar yapıyoruz. Komik anları falan. Takipte kalırsanız seviniriz. Maça geçelim. Evet oğlum.
Mal, mal, mal. Freddy malsın.
Ver lan yukarıya. Avuç. Lan vur. Lan Cenk ne yapıyorsun?
Ya oğlum.
Avuç. Oğlum kim var orada? Adam çıktı. Oğlum düzgün aç. Vur lan Redmond. Redmond. Gedson. Vay sizin Allah bin belanızı ya. Allah size ne diyeyim ya.
Vallahi pozisyon yediler ya.
Allah yediler.
Antalya mal mısın oğlum, ne biçim pas yapıyorsun ya?
Orada Cenk'in yanlışı yukarıya vermek abi, aşağıya vermesi lazımdı.
La önünü alıp vursana kardeşim. Terbiyesiz adam.
Antalya ne yapıyorsun ya? İki pas yapamıyorsun ya. Vur lan! Gol! Saplar, saplar! Ömer Toprak lan. otuz sekiz yaşında bu adam E N T'ye takıldı lan. Bu adam yüzüne bakmadı kız oğlum. Prim gününü bekliyor. yedi bin iki yüz sapladı gene lan. Havaya girersen Antalya saplarsın. Havaya girdin bir de Antalya saplar. Havaya girmeyecek.
Çok açık bıraktı ya.
Havaya girersen böyle olur.
Neyse canımızı sıkmıyoruz ve Beşiktaş sözlüğünü açıyoruz.
Abi ben ne dedim? Skor tahminim üç bir. üç bir olacak abi.
Oğlum sen Beşiktaş sözlüğünü okudun mu?
Tabi tabi.
Avans rakibe verilen geçici üstünlüktür ya. Rahat ol, ikinci yarı bizde. Sen rahat ol, rahat ol.
Neymiş? Şampiyon olacaklarmış. Neymiş acaba?
Kara Kartal oğlum bu, Kara Kartal şampiyon olacak. Sen rahat ol. Hacı Rayt'a bak ya, adam yürüyerek adam geçiyor.
Hadi lan!
Offside.
Mal! Offside falan da var ya, var ya.
Offside.
Lanet olsun.
Offside.
Bak, pasta gördüm oğlum ben offside. Pasta gördüm.
Bu kim oğlum?
Offside.
Offside de yok ha. Kim bu adam kim?
Olabilirdi oğlum.
Çapsın oğlum sen.
Fredri, Fredri miydi? Fredri miydi?
Fredrik futbolu bırak.
Frey lan Frey.
Freddy lan.
Freddy Freddy.
<laughs>
Freddy bırak lan futbolu.
Birisi Fredri, Freddy, Freki diyor, birisi. <laughs>
La bir kendine gel ya. Bir kendine gel lahım ya. Aha. Abuş. Abuş. A Abuş. A Abuş.
Abi şu Aboubakar'ın müthiş bir fizik gücü var ve çok iyi kullanıyor biliyor musun? Ya böyle bir adam isterim Galatasaray'da.
Ya fizik gücü güzel de kanka çoğu zaman topları çok çabuk öldürebiliyor ya. Yoksa dediğin gibi. Hadi.
Hacı vur. Allah'ım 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 Allah'ım. Korner ya.
Bakıyorum da bir çekirge gibi zıplıyorsunuz hemen. Bunlardan bir şey olmaz oğlum.
Allah'ım.
Antalya saplar.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. Kayda değer hiçbir şey yok.
Var.
Çok çok üzgünük. Çok üzgünük. İkinci yarı görüşürük. Hiç kayda değer bir şey yok. Evet arkadaşlar ikinci yarıya hoş geldiniz. İkinci yarı başladı. Bakalım bizi neler bekliyor, izleyip görelim.
Antalya saplayacak yere geldi bak. Bizimkiler geldi.
Son güler iyi güler biliyor musun dayı? La vur!
Var olan Freddy lan. Out.
Oğlum bir kendine gel lahım ya.
Toparlan, toparlanın.
Toparlan ya, bir kendine gel ya. Bırakmam seni yap ya. Hadi ya hoca. Aa! Abu bakar.
İşte bu.
Abu. Abu bakmaz, Abu şakar lan.
İşte bu.
Abu şakar oğlum. Abu atar, Abu şakar Abu.
Budur ya.
Abu şakar, anladın mı? Öyle yok, Antalya attı, sapladık, koyduk, ezeceğiz. Beşiktaş la bura. Bura Beşiktaş kardeşim bura. Icardi mi la bu? Abu bakmaz.
Lan Aboubakar yeter lan. Fener geliyor çakıyor. Bize geliyor çakıyor. Herkese de kaldırma kardeşim yeter ya.
Abu şakar.
Vallahi yeter, bu adam artık bir maçta atmasın.
Gol!
Aha.
Hadi lan Redmond! Oğlum Abuş vur! Abuş! Abu vursana lan! Abu ne yapıyorsun Abu? Abu! Abuş bir açıldı ya bu karı olan.
Oo!
Oğlum kaleyi niye boş bırakıyorsun?
Hadi oğlum. Lan vur lan Fredrik.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Ya.
Ya tam doksana şöyle süzüle süzüle gidiyordu ya. Top dışarı çıktı ya.
Ya nasıl boş alanı veriyorsunuz abi siz buradan ya?
Oğlum acın varsa başka yerde ağla hadi. Git git şu kapıda ağla da gel. Yürü.
Öyle ağlamayacağım. Antalya maçında ağlamayacaksın. Kendi damı müşteri yiyince burada ağlamayacaksın.
Sen ağlıyorsun oğlum. Şampiyonlar Antalya basıyor bir bir.
Neye basıyor oğlum?
Yenemiyorsunuz.
Bu maç bizde, sen rahat olsan ya. Aa!
Siktir git ya.
Kırmızı mı lan?
Penaltı için değildir inşallah.
Yok yok penaltı değil de kırmızı kırmızı.
Yok, penaltı değil de kırmızı kart olabilir kanka. Çünkü
Ha kırmızı olabilir de kanka penaltı da vermesin.
yok penaltı.
Çünkü top ceza dışında oluyor.
Aha kırmızı lan. Oo kırmızı kart. Çek. Çek.
Ya ben de sarı doğru dedim ama harbiden de bariz gol şansı vardı.
Hadi.
Kırmızıya da yani kimse itiraz etmemeli.
İşte yok yani.
Üçüncü Fener attı zaten.
Neyse totem yapacağım bak. Totem yapacağım dur. Şimdi birazdan totem yapacağım. Ya Redmond vurma vurma, sen ayağın çap çap. Senin ayağın kötü, sen vurma. Allah aşkına Redmond vurma ya. Allah aşkına vurma, ne olur vurma. Aa gol! Aa gol mü lan? Aa gol! Lan! Cenk Tosun! Cenk Tosun! Aa! Aa, Kartal pençesi! Kartal!
<laughs> İşte bu kadar lan.
Cenk bir yandan, Abuş bir yandan. Sen daha iyi bilin.
İşte budur ya.
Sen daha iyi bilin. Gol yemiş Galatasaraylı suratı. Ne oldu? Antalya çakıyordu, koyuyordu, geçiyordu. Ne oldu?
Birincisi golü Antalya'ya yedi.
Ee?
Yiyici ben dedim, ben bu senaryoyu biliyorum dedim. Biz bunu yaşadık dedim.
Ya adam olacağımız oğlum.
Antalya dikkat et dedim. Offside saymam.
Offside yok, adam Fred, Fred bozuyor Fred.
Biliyorum şaka yaptım.
Ağlama, geç orada ağla, yürü, geç orada ağla.
Abi Cenk de maşallah var ya.
Cenk direkt ara veresi yapıştırdı biliyor musun?
Boş kale gördü mü bizimki acımaz. Hemen koyar geçer.
Mi söyleyeyim?
Aha Tayfur. Offside'da yok Tayfur. Tayfur vur Tayfur. Abuş. Abu bakmaz. Abu saplar. Abu. Abu. Abu bakmaz. Abu saplar abu. Abu. Abu bu bu bu. Abu bu bu. Abu. Saplar lan abu. Allah'ım neler yapıyorsun ya. Adam düşerken atıyor, yatarken atıyor, kalkarken atıyor, duruyor saplıyor, bakıyor saplıyor.
Abi bu adam bir de öyle bir öldürücü vuruyor ki kalecinin yani hiçbir şey yapamaz, anladın mı?
Ömer Toprak'ın yedi bin iki yüz ise E Y T'si, Abuş'unki dokuz bin dokuz dokuz. Daha bunlar size saplayacak, daha bir yere gitmiyor Abuş. Aha da maç bitti. Woo!
Arkadaşlar maç bitti. Hemen kıstım. Skor üç bir. Yaşar tebrik ederim bu arada, skoru bildim kardeşim. Ben üç sıfır demiştim ama bir tane şaş kaza yedik.
Teşekkür ederim kardeşim.
Şimdi öncelikle Burak kardeşim da bir sağa gerek ya, bir sağa gerek. Benim sesim kısıldı biliyor musun? Ben biraz dinlendireceğim sesimi. Sen bir konuş, bir içini dök, bir anlat. Nasıl geçti senin için?
Şu an Antalyalılar, Antalyalıları çok iyi anlayabiliyorum. Biz de üç bir dedikten sonra iki gün tansiyonum düşüktü benim. Çok kötü hayatım geçmişti iki gün boyunca. Boynum hala tutuk, sağa sola dönemiyorum. Aha şöyle şöyle bakıyorum. Ya Beşiktaş. Biz diyor ki tam Beşiktaş havluyu attı. Geliyor Fener'e bir dört atıyor. Galatasaray'a bir üç atıyor. Antalya bir sıfır yeniyor, bakıyorum lan diyorum bir bir oldu, dakika seksen beş, iyi oğlum Antalya dayan. Bir anda üç bir oluyor, bir Aboubakar geliyor, bir Cenk geliyor. Vallahi moralim bozuldu, psikolojim bozuldu. Beşiktaş tebrik ederim. Beşiktaşlı kardeşlerim sizlere de tebrik ederim.
Yalan söylüyor. İlk golde gördünüz nasıl sevindi. Buraları yıktı. Yok abuş bakarmış, Icardi çakarmış da falanmış da filanmış da.
Ben ne yapayım?
Öyle yok.
Herkese avans veriyorsunuz önce.
Öyle yok. Sen bir oğlum sen Beşiktaş sözlüğünü okudun mu?
Önce bir avans veriyorsunuz, hevesleniyor. Fener maçını izliyorum, bir bakıyorum ki Beşiktaş avans vermiş.
Avans rakip evveline geçici üstünlüktür. Galatasaray'da yaptık aynısını. Gelene gidene.
Ben de diyorum ki yok. Bu sefer de olmaz diyeyim, hep avans veriyorsunuz.
Fener'e de yaptık. Biz avans verir üçte bitiririz kardeşim. Biz de böyle. Biz koyar geçerik.
Beşiktaş bir korkutuyor, bir korkutuyor ama. Bir korkutuyor, yalan söylemeyeceğim.
Şampiyon Beşiktaş. Yaşar konuş kardeşim, bu Galatasaray'la aldırış etmesen.
Vallahi kardeş yani hiçbir şekilde ben maçın başında da söyledim. Şampiyon zor da olsa bir ihtimal var ama Beşiktaş şampiyon yani kardeş. Bunun kaçışı yok.
İnşallah.
O yüzden skor tahminini de bildim bu ara. Yani ne bileyim bu aralar iyi tahminlerde bulunabiliyorum. Bakalım yani gelecek hafta neler olacak, e, neler izleyeceğiz hiç bilmiyorum ama Beşiktaş böyle devam ederse, Fenerbahçe'de Galatasaray'da puan kaybederse hala ümidimiz var yani. Neden olmasın? Burası Beşiktaş, buradan çıkış yok abi.
Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşelim. Yorumlarda tartışalım. Maç nasıldı sizin için? Sesimiz kısıldı bizim burada. Sizden de aynı performansı yorum ve beğenilerde bekliyorum bak. Ben vallahi darılırım. Kanala abone olup beğeni atmazsa darılırım vallahi.
Vallahi darılıyor, darılıyor.
Vallahi darılırım. Alınırız vallahi. Küserik.
Arkadaşlar Instagram ve TikTok'a da gelmeyi unutmayın. Sizleri bekliyoruz orada da. Bir dahaki, yani daha doğrusu yarın görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.